Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Dün akşam yeni bölümüyle ekrana gelen Yalı Çapkını'nın dizisinde eşiyle kaza geçiren Fuat hayatını kaybetti. Fuat'ın ölüm haberini alan ailenin hastanedeki feryatları izleyicileri gözyaşlarına boğarken Mert Ramazan Demir'in oyunculuk performansı bir kez daha alkış topladı. Herkesi derinden etkileyen sahne için acıyı İliklerimizde hissettik yorumu yapıldı. Dizinin fanları Fuat bir de vefat ilanı hazırladı arkadaşlar. O görüntüleri sizlere aktarıyorum. Sizler de yeni bölümü nasıl bulursanız yorumlarda yazın. Yorumlarda buluşalım. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.